Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bu videoda sizlere herkese ücretsiz verilecek bir kostümü ve oyuna gelen yeni etkinlikle beraber herkese ücretsiz verilecek ödülleri, ayrıca önümüzdeki Brawl Talk'la beraber değişecek kupa yolunu ve yeni kayıtlar özelliğini göstereceğim. Bu tarzda videolarına devam edeceğim. Bu videoya en az 3000 like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyeyim ve videoya geçeyim. Tabii ki videoya geçmeden de önce her videoda olduğu gibi abi öncelikle dükkanın en sağından içerik ve destek bölümünden ustayı destekleyen yaptığıma bir emin oluyorum. Sizler de burada sadece ustayı destekleyerek yapmış olduğum Brawl Pass Plus ve kostüm çekilişlerine katılabiliyorsunuz. Buradan da ustayı destekleyenlere kocaman bir kalp yolluyorum. Şimdi öncelikle arkadaşlar haberler kısmına tıkladığımızda burada gördüğünüz gibi bir ödül ağacı bulunmakta. Yeni etkinlikle alakalı bu ödül ağacını görebilirsiniz abi şu an içindeki verilen ödüllerle beraber. Ve şimdi sizlere öncelikle Brawl Stars'ın paylaştığı video ile beraber çok kısa buradaki ödülleri nasıl alabiliriz bunu bir göstermek istiyorum. Az önce oyunun içerisinden gösterdiğim oyuna gelen yeni etkinlikle beraber değişen tüm özellikleri ve herkese ücretsiz verilecek ödüllerle alakalı Brawl Stars'ın paylaştığı Türkçe altyazılı bir şekilde bu videoyu bir izleyelim arkadaşlar.
Boosting masteries by 1000%!
Ben aralarda da önemli yerlerde araya girmeye çalışırım.
And we are deleting masteries
Ustalıkları sileceğiz demişler. Yine bir özellik kayıtlar özelliğinin şahit oluyoruz
And we are giving birth to records!
Whoa, these guys are crazy.
doğumuna diyor. Kayıtlar özelliği geliyor.
1,000 Masteries is our newest and longest community event.
En yeni ve en uzun topluluk etkinliğimiz 1000 ustalık.
You have to collect mastery points by winning matches, and if the whole community reaches
Maç kazanarak ustalık puanı toplamalısınız. Topluluk olarak tam 700 milyar ustalık puanına ulaşılırsa bu bireysel olarak 700 milyar ustalık puanına ulaşmanız gerekmiyor arkadaşlar. Topluluk olarak yani Brawl Stars oynayan dünyadaki tüm oyuncular toplamda 700 milyar ustalık puanına ulaşacak.
700 billion mastery points, you will get 1,000% Mastery Madness bonus.
Sadece siz değil yani, onu da söyleyeyim. %1000 ustalık çılgınlığı bonusu kazanırsınız.
This is how it feels
Ki oyunun içerisinde %2000'e kadar gidiyor bu.
playing normal Mastery Madness. And this is how it feels playing the 1000 Masteries event.
Normal ustalık oynayınca insanlar, bu da bu etkinliği oynayınca Brawl Stars oyuncuları çıldırıyorlar. Müthiş bir etkinlik, ondan bahsediyor. Marzu'yu gaza geliyor ve Dani'yi dövüyor.
To get mastery points, you either have to win a match or be the star player of your Battleground team.
Evet, ustalık puanı nasıl toplanır bundan bahsediyor.
And remember, Drew,
Bu kolay. Usta Marzio geldi.
Oh wow, it's Mastery Marcio.
mastery as a daily cap, but for this event, the cap will be boosted as well.
Günlük sınırı var bildiğiniz gibi ustalıkların arkadaşlar 6000 puan, ancak bu etkinlikte bu yükselecek diyor. Ancak kaça yükseleceklerini söylemiyorlar.
Every mastery point the community gets contributes to the community goal.
Kazanılan en ustalık puanı topluluk hedefine katkı sağlarmış.
But to be able to benefit from this event, you have to play it.
Etkinlikten faydalanmak için etkinliği oynamanız gerekiyor.
Play your
Yani etkinliği oynamazsanız ödüller gelmiyor gibi algıladım ben buraya arkadaşlar. Etkinliği mutlaka oynayın en az bir kere.
mastery, mastery.
Yeah, so bad. That's amazing. To follow the community progress, tap this news button on the main screen.
Evet. Sonrasında topluluk ilerlemesi takip etmek için ana ekrandaki haberler düğmesine dokunun diyor. Burada her detayı veriyoruz diyor.
The rewards you get are random star drops, a mega trophy box, a legendary and hypercharge drop, a unique pin, player icon, title, and a lot of mastery points,
Ki az sonra sizlere göstereceğim. Rastgele Star hediyesi, Mega Kupa kutusu, Efsane Star hediyesi, Hiper Star hediyesi, eşsiz bir rozet, oyuncu simgesi ve ünvan diyor. Bu ödüller alabileceğiniz ücretsiz ödüller diyor arkadaşlar. Ve tabii ki de %1000 ustalık bonusu dahil birçok ustalık bonusu diyor.
including 1000% mastery bonus. And don't worry, young ones, the cosmetics will be
Whoa.
Alabileceğimiz ücretsiz ödüllerden bahsediyor ve alabileceğimiz kozmetik ücretsiz ödüller de ekranda gösteriliyor ve ünvan arkadaşlar gördüğünüz gibi VIP ünvanı olacak.
deleted.
Bu az önce gösterdiğim kozmetik öğeler etkinlikten sonra teslim edilecek.
Where are my mastery resources going? What are records?
Ustalık kaynakları nereye gidecek demiş ve kayıtlara.
Everything is explained in this post in the news section. But if you haven't learned how to read yet, here's the short version.
Evet, haberler kısmında her şeyi açıklayacağız diyor, göstereceğim. Ancak kısa bir özet geçelim diyor.
Most of the mastery rewards are going to be added to the Trophy Road
Ustalık ödüllerinin çoğu yenilenmiş kupa yoluna eklenecek diyor. Bakın yenilenmiş kupa yolunda simgesi bu şekilde olacakmış.
rework.
What?
Road rework?
To make it a more rewarding journey for new players.
Evet, kupa yolu yenileniyor. 100.000'e kadar uzuyor.
This means it's the last time
Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde gözükecek. Squad Busters'ın kupa yoluna benziyor. Yani bu ustalık kaynaklarını almak için son şansınız diyor ve bakın bu kupa yolu yukarıda da arkadaşlar Old Trophy Road diyor.
you can get your resources.
Yani eski kupa yolu sekmesi var abi. Buna tıklayınca eski kupa yolundaki ödüllerimizi almaya devam edebiliyor muyuz? Tam olarak anlamadım. Burada da yeni kayıtlar özelliğimiz var. Şu solda bir özellik daha var arkadaşlar. Bunun ne olduğunu hiç hiç anlamadım. Bir ara hikayeli şeylerden bahsediyordu. Oyun modlarından vesaire. Acaba onunla alakalı bir şey mi? Çünkü haritada var. Belki de Star yolunda hikayeli ilerleyebileceğimiz bir sistemdir arkadaşlar bu. Bunu da sizlere söyleyeyim.
Once the new Trophy Road arrives, you'll be able to claim the improved resources from milestones you
What?
Henüz açmadığınız eşiklerden geliştirilmiş kaynakları
haven't unlocked yet.
For cosmetic mastery rewards like the pin, player icon, and title, you can still
alabileceksiniz diyor. Rozet oyuncu simgesi ve ünvan gibi görsel ustalık ödüllerini almaya devam edeceksiniz. Ama bunlar kayıtlar adı verilen
get them, but they will be transferred to an achievement-like system called
bir başarı sistemine taşınacak diyor. Başarılar sistemi birçok Supercell'in oyununda var, AD'de vesaire. Onun gibi bir sistem arkadaşlar. Kayıtlar sistemi. Gümüş 3'ten sonraki yani altın 1, altın 2 ve altın 3'teki görsel öğeleri bu başarılar yani kayıtlar sisteminin içerisine almaya devam edebileceksiniz diyor. Ancak buradaki gümüş 3'e kadarki olan kaynak ödüllerini, ustalıkta verilen kaynak ödüllerini almak için mutlaka bu en uzun süren topluluk etkinliği sırasında tüm karakterlerinizi gümüş 3'e getirip toplamayı unutmayın diyor arkadaşlar.
And here's a hot tip. If you are going for progression, master all possible brawlers up to Silver 3, since you can still get cosmetics later from records.
Evet. Mevcut savaşlarınıza gümüş 3'e kadar yükselin. Çünkü kayıtlarda görsel ürünler almaya devam edeceksiniz.
And if time is short, prioritize mastering mythic and
Zamanınız kısıtlıysa gizemli ve efsaneviye yönelin diyor.
The
legendary brawlers.
Evet.
1000 Mastery event starts now.
Ve bitiyor. Etkinlik başladı. Şimdi oyunun içerisindeki bu videoda bahsedilen yere haberler kısmına gittiğimizde arkadaşlar burada her şeyin İngilizce olduğunu görüyoruz. Ben sizler için burayı bir Türkçe çevirdim. Bir sizlere okuyayım abi buradaki önemli detayları. Ve şöyle diyor: ustalıklar siliniyor. Eğer bu yazının tamamından okumanız gereken bir şey varsa o da şudur. Yeni kupa yoluna taşınmadan önce ustalık ödüllerinizi toplamak için son şansınız bu etkinliktir diyor ve bazılarını tekrar toplayabilirsiniz demekte. Yani ne demek istiyor arkadaşlar? Gümüş 3'e kadarki tüm karakterlerinizin ustalık ödüllerini bu etkinlikle beraber toplayabilirsiniz diyor. Oradaki verilen kaynak ödüllerini. Zaten altın 1, altın 2, altın 3'teki o kozmetik öğeler yeni kayıtlar sistemine gidecek diyor. Onları zaten toplayabileceksiniz diyor ama gümüş 3'e kadarki kaynak ödüllerini şu an toplayın mutlaka diyor her karakter için. Ustalıkta verilen. Ayrıca bunları bir kere daha toplayabiliyorsunuz diyor çünkü gümüş 3'e kadarki tüm karakterlerin ustalık ödülleri de diyor yeni kupa yoluna aktarılacak diyor. Yeni kupa yolundan da bunları bir kere daha toplayabileceksiniz diyor. Yani iki kere tüm karakterlerin gümüş 3'e kadarki ustalık ödüllerini toplayabileceksiniz diyor arkadaşlar bu sayede. Ve ancak neler olduğunu anlamak istiyorsanız ustalıkları neden kaldırdığımızı, kupa yolunu neden yeniden düzenlediğimizi ve kayıtları neden eklemediğimizi öğrenmek için aşağıya okuyun diyor. Yeni kupa yolu ustalıklarından birçok kaynak elde ettiğinden 1000 ustalık etkinliğini oynarsanız ustalık kaynaklarınızın bir kısmını iki kez etkinlikten ve kupa yolundan henüz kilidini açmadığınız kilometre taşlarına elde edebileceksiniz demiş ve devam edelim. Kupa yolunu 100.000 kupaya kadar uzatıyoruz demiş ve yeni eklenen kilometre taşları 70.000'den 100.000'e, 70.000'den fazla kupanız olsa bile herkes tarafından toplanabilir diyor. Talep edilmemiş ustalıklar ve kupa yolu ödülleri yeni güncelleme geldiğinde otomatik olarak talep edilecek demiş ve neden demiş. Ustalıklar beklendiği kadar iyi bir performans göstermediğinden bahsetmiş ve bir günde elde ettiğiniz maksimum ustalık miktarı vardır. Eğer bilmiyorsanız bu 6000 arkadaşlar. Bu sınırda ustalık bonusu ile orantılı olarak da arttırılmış arkadaşlar ama kaç olduğunu yazmamışlar.
Ustalık puanlarını yalnızca kupa maçlarında, sıralama maçlarında ve Mega Domuz'da kazanabilirsiniz. Bid Master şimdi başlıyor bu etkinlik ve 24 Haziran'daki yeni güncellemeden önce sona erecek demiş. Ödüllerden bahsediyor, işte kilometre taşları diyor. Hemen buraya abi bu ödül ağacını göstereyim. Bakın %100 ustalık çılgınlığı, 10 star hediyesi, 20 milyar, 40 milyar, %200 ustalık çılgınlığı, 70 milyarda bu rozet veya profil simgesi artık rozet muhtemelen. 100 milyarda ustalık çılgınlığı %300. Topluluk olarak eğer 150 milyar ustalık puanı toplarsak arkadaşlar mega kupa kutusu, 200 milyar ustalığa ulaşırsak %400 ustalık çılgınlığı etkinliği başlayacak. 250 milyar ustalık puanına ulaştığımızda bir tane yine profil simgesi, 300 milyara ulaştığımızda %500 ustalık çılgınlığı, 350 milyara ulaşıldığında bir tane efsane star hediyesi, 450 milyarda bir tane gördüğünüz gibi rozet veya sprey muhtemelen, 500 milyarda %1000 ustalık çılgınlığı, 600 milyarda bu RIP oyuncu ünvanı, 700 milyarda bir tane hiper şarj star hediyesi ve 1 trilyon ustalık puanına ulaşılırsak eğer abi bütün topluluk olarak, dediğim gibi tek bir kişi değil, bütün topluluk Brawl Stars oynayan tüm dünyadaki insanlar olarak %2000 ustalık çılgınlığı başlayacak. Bunu videoda söylemiyorlar ama %2000 abi inanılmaz bir rakam gerçekten. Ustalık kaldırma ve kaynakları diyor. Yukarıda belirtildiği gibi ustalıklar oyunculara görevleri tamamladıktan sonra oyunla etkileşime girmeleri için başka bir hedef vermek için de ne yazık ki çoğu oyuncu bunu gerçekleştirmedi vesaire diyor arkadaşlar. Yani bu kaynakları daha işlenebilir yere taşıyoruz. Bu kaynakların büyük bir kısmı yeni kupa yoluna gidecek. Bunların çoğu sadece ham para olarak transfer ediliyor. Geri kalanı efsane star hediyesi ve rastgele star hediyelerine dönüştürülecek. Bazı krediler yeni kupa yoluna daha fazla kavgacıya dönüştürülecek ve yeni kupa yoluna parıltı eklenecek ve bu parıltı arkadaşlar mücevher demek abi. Mücevher ekleniyor. Mücevher yoktu bildiğiniz gibi kupa yolunda. Mücevher de olacak. Ustalık kozmetikleri yeni özellik kayıtlarına, yani yeni özellik olan kayıtlara eklenecek, oyuncu simgeleri, pinler ve başlıklara gidiyormuş ve yeni kupa yolunun yeniden yapımı diyor. Kupalar Brawl'daki en önemli şeylerden biridir ve kupa yolu oyuncuları oyuna yönlendirir. Ancak mevcut tasarım olabildiği kadar heyecan verici değil demiş, olabileceği kadar ve yeni değiştiriyoruz bu yüzden demiş. Görsel olarak da değiştirecekler, ödül olarak da. Artık yeni kupa yolu oyuncu kadrosuna nerede olursanız olun daha fazla kupa kazanarak talep edebileceğiniz daha iyi ödüllerle dolu olacakmış. Ayrıca yeni kupa yoluna da çok daha fazla mücevher ve 100.000 kupaya kadar fazla kilometre taşı ekliyoruz. Ayrıca eski kupa yolu ile yeni kupa yolunun karşılaştırmasını görebilirsiniz demiş ve hemen burayı size de göstereyim arkadaşlar. Eski kupa yolunda 41.000 hemen hemen altın verirken yenisinde 109.000 altın. Eski kupa yolunda gördüğünüz gibi 12.000 hemen hemen güç puanı verirken yenisinde daha fazla veriyor. Yine aynı şekilde kredi olarak arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni kupa yolu 70.000'e kadar 8.175 kredi verirken eski kupa yolu 16.000 kredi veriyormuş. Yarı yarıya bir düşüş var ancak buraya bayağı bir karakter ekledikleri için bakın arkadaşlar 18 tane karakter eklenmiş. O karakterden düşmüşler abi kredi oranında. Yoksa bu karakterlerin kredisini sayarsak yine daha fazla kredi olduğundan bahsedebiliriz. Onun haricinde eski kupa yolunda 29 tane rastgele star hediyesi varmış, artık 33 olmuş. Eski kupa yolunda 7 tane gizemli star hediyesi varmış. Yenisinde hiç yok abi, ancak eskisinde 7 tane efsane star hediyesi varken yeni kupa yolunda 25 tane efsane star hediyesi olacak. Eski kupa yolunda hiper şarj star hediyesi yokmuş. Yenisinde 3 tane var. Eski kupa yolunda ender karakter yokmuş. Şimdikinde 8 tane olacak. Eskisinde hiç süper ender karakter yokmuş. Şimdikinde 10 tane olacak ve eskisinde hiç mücevher yokken şu ankinde 3600 olacak. Ancak bu 70.000 kupaya kadar tabii ki de bir de 100.000 kupaya da uzatılacağı için 70 bin ile 100 bin kupa arasında da arkadaşlar kupa yolundan alabileceğimiz ödüller şu şekilde: 32.400 altın, 4350 güç puanı, 2775 kredi, 9 tane star hediyesi, 8 tane efsane star hediyesi, 1 tane hiper şarj star hediyesi ve 1200 mücevherden oluşmakta. Ve yeni kupa yolu işte bu şekilde gözükecekmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birazcık Squad Buster andırıyor. Aşağıda yeni dünyalar gibi arkadaşlar, Squad Busters'taki gibi bir olay var gördüğünüz gibi ve hepsini yükseldikçe yeni şeyler kazanabiliyoruz. Yeni ödüllerin kilidini açabiliyoruz ve kayıtlar kısmından bahsetmiş. Son olarak burayı da okumam gerekirse kayıtlar, ustalıklar gibi Brawler'ınıza yani karakterinize havalı şeyler yaparak ödüllendirebileceğiniz bir başarı sistemi olacak demiş ve Knockout'ta 1 ve 3 kazanmak ve aynı anda bir Mortis saldırısıyla 3 düşman Brawler'a vurmak gibi şeyler orada bulacağınız örneklerdir demiş ve ilerleme ödülleri bu özelliğin ana itici gücü olmasa da bundan çok sayıda star düşüşü, efsanevi star hediyesi toplayabileceksiniz. Ve demiş ki kayıt puanlarınızı arttırmak ve gösteriş yapmak için çok sayıda kayıt tamamlayın ve özel savaş kartı çerçeveleri kazanın demiş. Bununla alakalı konsept bazı çerçeveler de var. Savaş kartı çerçeveleri ve bunlarla da alakalı konsept savaş çerçevelerini, savaş kartlarını sizlere bir göstereyim arkadaşlar. Şu an ekranda durdurarak siz de bakabilirsiniz. Ve şimdi dilerseniz herkese ücretsiz verilecek kostümü ve diğer ödülleri sizlere bir göstermeye başlayayım arkadaşlar. Oyun içerisindeki etkinlik kısmına girdiğinizde şurada ücretsiz kostüm mücadelesinin olduğunu görüyorsunuz ve başlamasına bir gün diyor. Tıkladığınızda ücretsiz kostüm mücadelesi geliyor. 12 maç kazan ve Takusatsu Colette kostümü senin olsun diyor. Ancak başka bir ayrıntı yok gördüğünüz gibi. Şimdi hemen bu mücadelenin ayrıntılarını sizlere hemen hızlı bir şekilde ben göstereyim. Şöyle gösterdiğimde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu bir arena mücadelesi. Yeni gelen oyun modu Brawl Arena'nın mücadelesi olacak ki bununla alakalı spoiler'ı öncesinde sizlere vermiştim. Mücadeleyi oynamadan önce kupa modunda pratik yapın demiş ve mücadelenin arkadaşlar gördüğünüz gibi 3 tane can hakkı olacağından bahsetmiş. Yani 3 kere kaybetme hakkımız var ancak daha sonrasında 9 elmas karşılığında daha fazla da can hakkı alabilecekmişiz. Toplamda 12 galibiyet almamız gerekiyor dediğim gibi ve 3 tane can hakkımız var arkadaşlar. 3 kere yenilirsek sonrasındaki canları 9 elmas karşılığında alabileceğiz ve 4 tane aşama olacak. İlk aşama 2 tane rastgele star hediyesi, bir tane oyuncu simgesi verecek. İkinci aşama yine 2 tane star hediyesi ve bir tane oyuncu simgesi. Üçüncü aşama yine 2 star hediyesi ve bir oyuncu simgesi verirken dördüncü aşamada ise tam 3 tane rastgele star hediyesi alacağız. Bu arada 1, 2 ve 3. aşamada verilecek profil simgelerimiz ise bu şekilde. Bakın birinci aşamada bu verilecek, ikinci aşamada bu verilecek ve üçüncü aşamada da böyle bir profil simgesi arkadaşlar bizlere verilecek bu mücadeleyle beraber ücretsiz bir şekilde ve totalde dediğim gibi 9 tane rastgele star hediyesi verilirken 3 tane de bu az önce gösterdiğim arkadaşlar profil simgesi bizlere verilecek. 9 star hediyesi artı 3 tane profil simgesi bu mücadeleyle beraber ve ekstra ve tabii ki 12 galibiyette bu mücadeleyle beraber aldığımızda arkadaşlar bu ekranda da gördüğünüz Takusatsu Colette kostümünü, bu destansı kostümü de ücretsiz bir şekilde bu mücadeleyle beraber alabileceğiz. Evet, kostüme de bakmak gerekirse arkadaşlar böyle bir atış efekti var gördüğünüz gibi ve böyle de bir ulti efekti var. Haritada duruşu da abi bu şekilde gördüğünüz gibi bence çok tatlı, çok güzel bir kostüm. Ve dediğim gibi 12 galibiyetlik bir mücadele arkadaşlar bu ve 12 galibiyet aldığımızda bu kostümü ücretsiz bir şekilde alabileceğiz. 3 tane can hakkımız var abi mücadeleyle beraber, yani 3 tane kaybetme hakkımız var. Ama bu yazan abi normalde 4 tane can hakkı ekliyorlardı.
Yani 3 tane can hakkı direktmen Supercell'in verdiği bilgi. Umarım 4 yaparlar onu mücadele oyuna yarın eklendiğinde ama şu anlık 3 tane can hakkımızın olduğu gözüküyor ve sonraki can haklarını 9 elmas karşılığında alabileceğimiz gözüküyor. Mücadele diğer ödülleri de zaten sizlere açıkladım. Ve kostüm de bu şekilde ücretsiz alabileceğimiz bu mücadeleyle beraber kostüm. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Siz yeni gelen tüm bu özellikleri, tüm bu son dakika gelişmeleri nasıl bulduğunuzu yorumlara yazmayı unutmayın. Başka da Brawl Stars bölümüne görüşmek. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşçakalın ve bay bay.